Kızlar merhabalar. Çınar Yusuf. Merhaba de.
Merhaba.
Bugün benim oğlumun doğum günüdür.
Evet.
Öncelikle bunu söylemek istedim. Aslında dün akşam çekmiş olduğum iki tane video var. O videoyu bu videonun başına eklemeyi düşünüyorum. Bir problem olmazsa. Doğum günü çocuğu. Kızlar her sene çocuğumun doğum gününü hep böyle arkadaşları zaten yok. Daha henüz yaşı küçük olduğu için kreş, ana sınıfı tarzında bir yere de gitmediği için komşularımla, arkadaşlarımla veya hatta mesela geçen sene Eskişehir'deydim Çınar Yusuf'un doğum gününde. Ailemle birlikte kutlamıştım. Toplanmıştık. Bu sene yalnızız. Buraya yeni taşındık. Çok iyi kimseyi tanımıyorum. Zaten oruç ayına giriyoruz yani artık bir günümüz sayılı saatlerimiz kaldı. Ondan dolayı babası bu akşam Çınar Yusuf'a pasta getirecek. Öyle kendi anne, baba ve çocuktan oluşan çekirdek ailemizle <laughs> doğum gününü kutlayacağız. Her neyse ben size kızlar aklımdayken hemen bir şey göstermek, şunu bir açayım. Hemen bir şey göstermek istiyorum. Anneciğim bir saniye. Evet kızlar, şu BİM'den almış olduğum 2 adet son alışveriş videomda var. 2 adet bez. Cam bezi olarak satılıyor. Birisi sarı, birisi pembeydi.
Pembe.
Kızlar bundan kesinlikle ve kesinlikle alın diyorum. Çok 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 memnun kaldım. Hemen şunu bir götürüp geri anlatacağım size. Kızlar bir de şu ürün. Bunu da BİM'den almıştım. Geçen alışverişimde. Deneyeceğim demiştim bu bezleri ve bu işte cam temizleyicini. Canlarım mükemmel bir şey. Gerçekten mükemmel. İster camlarınızı silin, isterseniz pinepenlerinizi silin. Ben çok memnun kaldım. Camlarım gerçekten dış tarafları bayağı kirlenmiş. O balkon kısmı olanı çektim videosunu ama diğer kısımlar dışarıya bakan camların dış kısımları gerçekten bayağı bir çamurlanmış, kirlenmiş. Bir de ben birinci katta oturduğum için yani bizim ikinci kat olarak geçiyor. Çok yüksek, altımızda dükkan falan var ama ister istemez birinci kat oluyor ve üstümde 4-5 kat var. O kadar insanın pisliği de aşağıya iniyor doğal olarak benim camlarıma. Ondan dolayı çok kirlenmiş. Ben pinepenlerimi biliyorsunuz Arap sabunuyla falan sildim. Ama son kalan 3 camımı Yalan söyleyecek bir şey yok kızlar. Son kalan 3 camımın pinepenlerine ben Arap sabunu hazırlamadım. Neden diye soracaksınız. Çünkü şundan böyle fıslattım ve ıslak bezimle sildim kızlar. İnanır mısınız? Parıl parıl parlattı ve bütün lekeleri çıkarttı. Camları deseniz zaten harika temizliyor. Hem o bez, ya bilmiyorum ya bundan dolayı çok güzel temizleniyor ya da bezden dolayı çok güzel temizleniyor. Bilmiyorum. İkisini de BİM'den aldım ama bunların hakkını yemek istemiyorum. Gerçekten çok güzellermiş. Camı sıkıyorum kızlar. Camı daha böyle bir kat şöyle bezle geçtiğim, ya mesela şuraya sıktım ya, bir kat geçtiğim zaman yani o bile yetiyor, düşünün, bulanık hiçbir şekilde kalmıyor. Hani uğraşırız ya böyle bulanıklığı gitsin diye, hiçbir şekilde uğraşmadım ben. Söylemeden geçmeyeyim dedim. Her neyse kızlar, bugün ben biliyorsunuz Çınar Yusuf'un doğum günü dedim. Yemek tarzında bir şey yapmayacağım. Ne yapacağım kızlar? Şöyle Nofroz'dan kaşar peynirimi çıkardım. Kaşar peyniri biz çok tüketmediğimiz için. Kızlar şöyle iki tane tabak ayarladım kendime. Kaşar peynirimi doğrayacağım. Ay daha çözmemiş tam olarak. Ha, çözmüş de. Nasıl yapalım? Ne oldu oğlum? Kızlar mandallarla oynuyor Çınar Yusuf. Mandal sıkıştırmış yanağına. Acıdı diye geldi <laughs> yavrum. Allah'ım ya Rabbim ya. Şöyle yapalım. Şöyle küçük küçük doğrayacağım. Bu arada milföy hamurlarını da çıkarayım artık. Şöyle bir var. Ay milföy hamurum da azmış. Ne yapacağız? Aa, ben geçen gün doğru ya milföyleri kullandım. Neyse Yakup'u arayayım da gelirken alsın. Tüh. Hiç bakmamışım ya. O gün kullandım kızlar. Videom da var hatta, şeyde kullanmıştım. Milföyden baklava yapmıştım. Onda kullanmıştım. Biraz inceltelim. Elime oturtturmazsam bıçağı iyi.
Biz de böyle ailecek en azından değişik bir gün geçirmiş oluruz. Böyle servis tabaklarına koyup içeride yemeği planlıyorum. Oğlum, eşim ve ben olmak üzere böyle yani kızlar. Bu kadar kaşar peyniri. Neyse şunu da doğrayayım da artık. Ben önceden çok fazla kaşar peyniri tüketiyordum kızlar. Çünkü önceden ekmek yiyordum. Sürekli sucuklu kaşarlı tost yapıyordum kendime. Ama ekmek yemeyi uzun zamandır bıraktığım için ondan dolayı bebeklerim ekmeksiz tost olmadığı için kaşar peynirini de pek böyle yemeyi seviyorum da. Donu çözmemiş. Biraz sert. Ondan dolayı kaşar peyniri çok fazla tüketmiyoruz. Eskiden böyle 2 kilo falan giderdi kaşar peyniri. Bir ayda yani. Dayanmıyordu. Şöyle sucuklarımı da doğrayayım. İçine sucuk ve kaşar peyniri koyacağım kızlar. Çok güzel oluyor. Hem de oğluma hitap etsin istiyorum biraz. O seviyor çünkü sucuğu. Kaşarı da seviyor. Kızlar ben bir Yakup'u arayayım da milföy hamuru alsın ya gelirken. Yakup'u aradım. Dedim böyle böyle milföy hamurundan dedim şey yapacağım. Börek yapacağım. Patates salatası yapacağım dedim. Bana ne diyor biliyor musunuz? <laughs> Pasta alayım mı diyor. <laughs> Pasta da yaptı zannetti. Ben o pasta işlerinde biraz becerikliyim kızlar. Bakmayın işte kendim de yememek için çok fazla yapmıyorum. Hani çok şatafatlı pastalar yapmıyorum. Ama tatlılarım çok güzel olur. Hem de oğlum da zaten yeterince abur cubur yiyor. Bir de o pastalardan yemez. Aslında kendim elimle yaptığımı yedirsem daha mantıklı ama öyle işte kızlar. Önceden çok yapardım yani. Onu demek istiyorum. Şu milföy hamurlarımı da şu tepsiyi ayarlayayım mı? Bir tane ya da şunu ayarlayalım.
Bu da çıkmış da cezaevinden, yani cezaevinden diyorum, işten işte. Cezaevinden deyince bazı kişiler eşimi <laughs> merak ediyorlar çünkü herkes soruyor. Herkese cevap yazmaya çalışıyorum ama kızlar bazen de atladıklarım oluyor. Özür dilerim şimdiden. Şöyle elimde olan şunu kullanamam herhalde. Bunu kullanamam. Neyse şöyle yapalım da. Şunları bir ben ne yapayım biliyor musunuz? Bunları balkona koyayım birazcık güneşin altına. Bunlar hemen erisin ki bir kısmını yapıp fırına atayım diyorum. Ay ay. Şöyle sucuklar, kaşarlar hazır. Siz isteğinize göre kızlar nasıl seviyorsanız, nasıl hoşunuza gidiyorsa o şekilde içine malzeme koyabilirsiniz diyorum. Daha fazla videoyu uzatmayayım şu an. Bir de yaparken çekeyim. Kızlar yağlı kağıdım bitmiş. Tepsiye seriyoruz ya yağlı kağıt. Ben hep ondan kullanıyorum ama bitmiş ne yazık ki. O yüzden şimdi eşimi arayıp söylerim yağlı kağıt al diye ama o gelene kadar ben şu elimde olan milföyleri vermek istiyorum fırına. Ondan dolayı. Of. Evet kızlar, bunlar çözüldüler. Hatta fazlasıyla çözülmüşler diyebilirim. Hemen şöyle içlerine sucuk ve kaşar peyniri koyacağım. Bol kaşar peynirli olsun. Ağızlarını kapatıyorum. Bunu çocuk bile yapar. <laughs> Artık çocuklar bile yapıyor. Çok basit. Tabii ben bu şu fazla çözülmüş. Ay sinir oldum şimdi ya. Yapış yapış olmuş. Biraz çok çözdürmüşüm ben. Şöyle sucuk ve kaşar peyniri koyuyorum. Bol kaşar peynirli olsun. Ağzını kapatıyorum. Evet. Şunlar ne durumda? Bunlara bakalım.
Bunlar daha iyi durumdalar. Evet. Şey yapalım. Kare yapalım. Kare yapalım. Dan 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 dan. Sen sevdum idun. Neydi o şarkı, nasıldı ya? Çok seviyorum ben onu. Sevdanım idun. Söz vermiştik ölümüne. Sen benim idun. Çok kötü yaptım bu şekilleri ben. Kara tren gecikir belki hiç gelmez. Dağlarda. Ben şarkıları söylemeyi seviyorum da herhalde bir de ezberlesem çok iyi olacak da. Ne söylesem ne söylesem. Şu an çok fena şarkı söylesim var. Türkü, şarkı. Ne söylesem. Oy Asiye, Asiye, tütün koydum keseye, anan seni verir. Bak bunun da devamını bilmiyorum. Yani aslında biliyorum da yanlış yanlış biliyorum. Dur bakalım başka ne söylesem. Devamını bilmediğim başka hangi şarkı var acaba? Bunlar niye kapanmıyor? Milföy hamurlarını kızlar fazla doğumu çözdürmeyin. Benim gibi <laughs> rezil olmayın. Gesi bağlarında dolanıyorum. Yitirdim yarimi, aman ağlanıyorum. Yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Bir tek selamına güveniyorum. Gel otur yanıma, hallarını söyleyeyim. Bütün şarkıları yanlış söylüyorum kızlar. Lütfen kusura bakmayın. Çok şarkı türkü söylesim var şu an. Ben seni sevdim da dünyalara bildirdim. Kız seni sevdim da dünyalara bildirdim. Endirdin kaşlarını bu bani, bu bani de endirdin. Endirdin kaşlarını, endirdin kaşlarını bu bani, bu bani de endirdin. Kızımın önüne da sereceğim kelimi. Kızımın önüne da sereceğim kelimi. Oldu hayli zamanla görmedim, görmedim sevduğumu. Oldu hayli zamanla, oldu hayli zamanla görmedim, görmedim sevduğumu. Lay lay la la lay la la lay la la lay. Lay la la lay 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 lay. Nan na nan na na nan na nan na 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 nan na tom tom. Nay nay na na nay na na nay nay nay. Nay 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 nay. Tight. Sonrasın kolların. Ay çok kötü şekil verdim ya. Çok eritmişim, çözdürmüşüm. Ondan dolayı iğrenç şekiller oldu. Neyse. İnşallah puf puf kabardığı zaman.